Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili gençler. Ee, sizlerle birlikte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının onuncu sınıf ikinci dönem birinci tarih e, yazılıyla ilgili ne yapacağız? Sizlerle birlikte çalışma yapacağız. E, toplamda on sorumuz var. Çoktan seçmeli. E, doğru yanlış ve boşluk doldurmalardan oluşacak e, bu e, çalışma kağıdımız. Bakalım neler sormuşuz. İnşallah e, şimdiden duamızı edelim. İnşallah sınavdan da her biriniz yüz tam puan alırsınız diyelim ve hemen hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Bakalım neyi sormuşuz. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin sebepleri arasında yer almaz diye sormuşuz. Ee, Hazreti Muhammed'in İstanbul'un alınmasını özendiren bir hadisinin olması. Arkadaşlar bu var mıydı? Vardı. Bizans'ın Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü engeller bir siyasal konumda olması. Biliyorsunuz ki biz şöyle çizelim ee, sevgili gençler. İstanbul şurası. E, bu bölge bizim, bu bölge bizim. Tam aramızda kalıyor. Toprak bütünlüğümüzü bozuyordu Bizans. E, o yüzden almak istiyoruz. İstanbul biliyorsunuz ki önemli bir ticaret merkezidir. E, Bizans'ın Osmanlı Devleti'ndeki taht kavgalarına müdahale etmesi ki Bizans biliyorsunuz ki Şehzade Orhan'ı e, himaye altına almıştı. E, her an tehdit ediyordu bizi. Bu da var. Ama Avrupa'da coğrafi keşifler sürecinin hız kazanması sebep değildir. Tam tersi İstanbul'un fethinin sonucunda ne olacaktır? Hız kazanmış olacaktır. Burada sonuçtur bu. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik ikinci soruya. İstanbul'un fethini zorlaştıran unsurlar arasında hangisi yer almaz? Denizde yanabilen Grejuva denilen Rum ateşinin bulunması. E, gençler var mıydı? Bu vardı. Bizans biliyorsunuz ki Grejuva adı verilen e, bir icat yapmışlardı. Denizde dahi yanabilen bir ateşti bu. İstanbul'un güçlü surları vardı gençler. E, o döneme kadar biliyorsunuz ki e, İstanbul'un alınamamasının en büyük sebeplerinden birisi de güçlü surların olmasıdır. E, Şahi toplarının yapılması tam tersi zorlaştırmaz. E, ne yapar? Kolaylaştırır sevgili gençler. Şahi topun mucididir Fatih Sultan Mehmet. E, cevabımız burada C şıkkı oldu. Bizans'ın dışarıdan yardım alabilmesi, şehrin bir yarımada şeklinde olması da yine fethi zorlaştıran unsurlardır. Geldik bir diğer sorularımıza. Ee, üçüncü sorumuz boşluk doldurma e, soruları olacaktır. Bakalım boşluklara neler gelecek. Nokta nokta Fatih Sultan Mehmet'in hocalığını yapmış ve mikrop üzerinde çalışmalarda bulunmuştur ki mikrobu ilk kez bulan da kimdir? Akşemseddin'dir. Buraya yazıyoruz. Akşemseddin doğru cevap olacaktır.
Bir diğer boşluk doldurmaya gelelim. Fatih Sultan Mehmet nokta nokta mahlası. Mahlas neydi? Takma isimdi. Ee, Kanuni Sultan Süleyman ise Muhibbi mahlasıyla şiirler yazmıştır. Fatih Avni mahlasıyla şiirler yazıyordu. Sevgili gençler, buraya cevap Avni olacaktır. Bir diğer soru. Bu arada arkadaşlar hasta olduğum için sesim biraz kötü. Ee, şimdiden kusura bakmayın. Güzel yazı yazma sanatına nokta nokta adı verilir. En önemli temsilcisi Şeyh Hamdullah'tır. Ee, güzel yazı yazma sanatına biz ne diyorduk? Hat e, sanatı ismini veriyorduk. En önemli temsilcisi de Şeyh Hamdullah'tır. Anadolu Hisarı Yıldırım Beyazıt zamanında nokta nokta Hisarı ise ikinci Mehmet döneminde hangi hisar bu? Sevgili gençler, Rumeli Hisarı'dır. Buraya da Rumeli yazalım. Rumeli Hisarı. Rumeli'de gitti. Osmanlı Devleti bin dört yüz yetmiş üç Otlukbeli Savaşı'nı nokta nokta devletiyle yapmıştır. Hangi devlette yapacaktır? Akkoyunlar ile. Akkoyunlu devletiyle biliyorsunuz ki yapmıştır. Fatih Sultan Mehmet Akkoyunları yenmiştir. Ee, ama yıkmamıştır. Sevgili gençler, Akkoyunlu devletini bin beş yüz iki tarihinde Safeviler yıkacaktır. Geldik dördüncü soruya. Bakalım ne sormuşuz. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik atılan adımlar arasında yer almaz diye sorduk. Önemli bir kavramdır. Bakın, Anadolu siyasi birliği mi diyor bize? Anadolu Türk siyasi birliği mi diyor? Bu bizim için önemlidir. Burada Türk siyasi birliğini sormuşuz. Candaroğulları Türk müdür? Türktür. Sinop Samsun'un alınması girer. Karamanoğulları Türk müdür? Türktür. Konya Karaman'ın alınması olur. Ee, Sinop Samsun, Konya Karaman Anadolu'dadır. Cenevizler Türk mü? Değil sevgili gençler. Amasra her ne kadar Anadolu'da olsa da Cenevizler Türk olmadığı için Anadolu Türk Siyasi Birliği diyemiyoruz. Ne deriz buna? Sadece Anadolu Siyasi Birliği diyebiliriz. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Germiyanoğullarından Kütahya, Karesoğullarından Balıkesir çevresinin alınması Anadolu Türk Siyasi Birliği'ne girer. beşteyiz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra yeni Kızıl Elma olarak Roma'yı fethetmeye amaçlamıştır. Kızıl Elma neydi? Kızıl Elma bir hedeftir gençler. Ee, bir hedef gerçekleştirdikten sonra o hedef bitmiyor. Hemen e, ardından yeni bir hedef konuluyor Kızıl Elma'da. Fatih'in ilk Kızıl Elması İstanbul'dur. Ondan sonra Roma'dır. E, amaçlamıştır ama e, Fatih Sultan Mehmet biliyorsunuz ki Otranto seferine e, Gedik Ahmet Paşa'yı gönderiyordu. Gedik Ahmet Paşa'yı. Otranto'yu alıyoruz ama ardından Fatih Sultan Mehmet'in ölüm haberi gelince e, gençler tekrardan e, elden çıkıyor Otranto. E, Fatih belki de vefat etmese Roma'yı bile alacaktık. Burada cevabımız Otranto oldu. Otranto seferi önemlidir.
Geldik altıya. Kayseri Rum, Sultanül Bahreyn ve Hakanül Berreyn, yani iki karanın ve iki denizin hükümdarı unvanına sahip olan Osmanlı padişahını sorduk sizlere. Bu padişahımız kimdir? Tabii ki de Fatih Sultan Mehmet'tir. Sevgili gençler. yedideyiz. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Beyazıt'a karşı isyan eden Cem Sultan'ın sığındığı yerler arasında bulunmaz diye sorduk. Şöyle bir harita çizersek kısaca. Ee, burası Memlükler, bu bölge e, Karamanoğulları, bu bölge Rodos Şövalyeleri, e, bu bölgeler Fransa, Papalık diyelim noktayla gösterdiğimiz yerleri. Karamanoğullarına sığındı, Memlüklere sığındı, Rodos Şövalyelerine sığındı, Fransa'ya sığındı, Papalığa sığındı arkadaşlar. Ama e, Safevilere sığınmamıştır. E, Cem Sultan e, kardeşi ikinci Beyazıt'ta e, yapmış olduğu mücadeleler sonucunda Safeviler biliyorsunuz ki İran sahasında kurulmuş bir devlettir. Geldik şimdi de doğru yanlışlarımıza. Şahkulu isyanı ikinci Beyazıt döneminde çıkmıştır. Bilgimiz doğru mudur? Evet, bu bilgimiz doğrudur. İsyanı bastıramadığı için Yavuz Sultan Selim ikinci Beyazıt'ı biliyorsunuz ki tahttan indirecektir. Kanuni Sultan Süleyman şiirlerini yazarken Muhibbi mahlasını kullanmıştır. Doğru mu? Bu bilgimiz doğrudur. E, gençler önemlidir Muhibbi. İstanbul'da Latin külahı görmektense Türk sarığı görmek daha iyidir diyerek Katoliklerle birleşmeye karşı çıkan Bizanslı devlet adamı Notaras'tır. Bilgisi doğru mu? Doğrudur. Bu bilgimizde biliyorsunuz ki Notaras arkadaşlar Ortodokstur. Ortodokslarla Katolikler, İstanbul'un fethi öncesi Katolikler gelin e, ne yapın diyor, Katolik olun diyor. Notaras da buna karşı çıkıyor. İstanbul'da Latin külahı görmektense e, Türk sarığı görmek daha iyidir diyor. Osmanlı Devleti'nde Sultan unvanı kullanan padişah Osman Gazi mi? Hayır. Kimdir? Orhan Gazi olmuştur. Adil ve hoşgörülü yönetim uzlaştırıcı fetih siyasetine iskan adı verilir. Doğru mu? Yanlış. İskan değil, istimalet diyorduk buna. İstimalet politikası. İskan politikası neydi? Anadolu'daki Türkmenleri e, Rumeli'ye yerleştirme politikasıydı. Amacımız orayı e, Türkleştirmek, orada e, yerleşmektir, kalıcı olmaktır. Bu da yanlış oldu. Geldik son iki soruya. Bakalım neler sormuşuz. Yavuz Sultan Selim döneminde Mercidabık ve Ridaniye savaşları aşağıdaki devletlerden hangisine karşı gerçekleştirilmiştir? E, biliyorsunuz ki Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferileri bunlar. Mısır'da e, bu dönemde hangi devlet var? Memlükler var. Memlüklerle ilk ilişkiler Yıldırım Beyazıt döneminde başlamıştır. E, Fatih döneminde Hicaz su yolları meselesi gündeme gelmiştir. İkinci Beyazıt döneminde her ne kadar küçük bir savaş olsa da fazla bir e, mücadele yok. E, ama Yavuz Sultan Selim döneminde e, gerçek anlamda savaşlar yapılacaktır. İlk başta Mercidabık Savaşı. Şöyle çizelim bir harita yine.
Gençler, Suriye-Filistin bölgesinde yapıldı. Mercidabık Savaşı ve Suriye-Filistin Irak bölgelerini ele geçirdik. Daha sonra Sina Çölü'nü geçip biliyorsunuz ki Mısır'a girdik Ridaniye Savaşı'yla ee, ve e, biliyorsunuz ki hazine ağzına kadar doldu bu savaşlar sonucunda. Memlükler yıkıldı. Kutsal emanetler İstanbul'a getirilirdi, getirildi. Ee, Baharat yolu Osmanlı'nın denetimi altına girdi. Venedikler Kıbrıs için e, Memlüklere vergi veriyordu. Artık bize vermeye başladı gibi gibi birçok sonucu vardır. E, bu Mısır seferinin önemlidir. Geldik son soruya. Fatih Sultan Mehmet'in kuşatıp da alamadığı yerleri sorduk sizlere. Şöyle bir cümle kuruyordum ben öğrencilerime. Fatih'in kuşatıp da alamadığı yerin tamamlayıcısı Kanuni Sultan Süleyman'dır. Fatih'in alamadığı iki yer var. Birincisi Belgrad'dır. Diğeri de Rodos'tur. Bunlar alacak padişah ise Kanuni Sultan Süleyman'dır. Sevgili gençler, burada cevabımız A şıkkı oldu. Trabzon'u aldı, Mora'yı aldı, Kırım'ı aldı, Rodos alamadık biliyorsunuz. Belgrad alamadık, Kırım'ı aldık, Eflak'ı aldık ama Boğdan'ı alamadık. Boğdan'ın ikinci Beyazıt alacaktır. Evet, cevabımız A şıkkı oldu. Belgrad, Rodos. Evet, bu sorularla birlikte, bu sorularla birlikte sizlerle beraber yazılıya çalışmış olduk. İnşallah buralardan sorular gelir. Ee, hasbelkader kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın gençler. Ee, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. İnşallah yüz alacaksınız.